Merhaba yarışsever arkadaşlar. 27 Kasım İstanbul Altılısı'yla karşınızdayım. Herkese bol şans diliyorum. Videomuzu izledikten sonra lütfen abone olursanız sevinirim. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Arkadaşlar, İstanbul 1. Altılı 17.30'da start alıyor. 2400 metre çim, şartlı 4-3 yaşlı İngilizler. Normalde bu yarışın sürprize açık bir yarış ancak ben 3 numaralı Blue Ribbon'un kazanmasını bekliyorum. Bu safkan büyük bir ihtimalle kazanır arkadaşlar. Çok formda gözüküyor. Bu safkanı tek atıp üzerine kupon yapılabilir. Rakip ararsanız da çalışmaları çok iyi olan 3 safkan var. Biri 7 numara Bay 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 Lulu Bay. Daha sonra 6 numaralı Aslan Kadir. Daha sonra 8 numaralı Bianca Capello şeklinde. Bu 3 safkanın çalışmaları çok iyi. Bunlar 3 numaralı Blue Ribbon'a rakip olabilirler. Ancak ben 3 numaralı Blue Ribbon'un kazanmasını bekliyorum. Tek atacağım arkadaşlar. Gelelim ikinci koşu Sancak Bey koşusu. İkinci koşu altının ikinci ayağı şartlı bir yarış. 3 yaşlı Araplar ilk defa start alıyor arkadaşlar. Burada ilk atım 2 numaralı Dorleon, çok güzel çalışmaları var bu safkanın. Daha sonra 1 numaralı Berzan'ım. Daha sonra 8 numaralı Özgeyel. Daha sonra 7 numaralı Huriye Kızı ve son olarak büyük şablonda 5 numaralı Sagunhan'ı sıraladım arkadaşlar. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Bu maiden biraz daha diğer maiden'a oranla zor gözüküyor. Özellikle 8 numara Özgeyel ve Dorleon, 2 numaralı Dorleon. Bu ikisini ayrımsız olarak yazın arkadaşlar. Bu iki safkan arasında görüyorum en çok ama büyük oynayanlar arkadaşlar için diğer sıraladığım safkanları da değerlendirin. Özellikle 2-8'i ayrımsız yazın arkadaşlar. Kuponunuzda ikisi de bulunması gerek. Gelelim 3. koşuya. Arkadaşlar 3. koşu şartlı 5. 2 yaşlı İngilizler 1400 metre kum sentetikte start alıyor. Buradaki safkanlardan ilk atım 6 numaralı Enderman Halis Karataş'la start alıyor. Bu safkanın çalışmaları mükemmel. Gerçekten ayakları yere değmiyor ve ki çok rahat bir idman görüntüsü var. Kendinden çok emin ve çok güzel çalışmaları var bu safkanın. Bu safkan benim ilk atım 6 numaralı Enderman. İkinci atım 4 numaralı Special One. Çalışmalarda adeta ayakları yere değmiyor ve gerçekten çok formlu bir görüntüsü var. 4 numaralı Special One. Bu iki safkan normal şartlarda buraya yeterli arkadaşlar. 6 ve 4 numara. Daha sonra 1 ve 2 numarayı ekleyebiliriz arkadaşlar. Ben bugün 6 ve 4 numaralı safkanların çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Büyük şablonumda 1 ve 2 numaralı safkanları ekliyorum arkadaşlar. Gelelim 4. koşuya.
Hücum Tulgar koşusu kısa vade 8. 1600 metre çim yarış. Burada arkadaşlar, burada ilk atım çalışmalarda düzeldiğini gördüğüm 4 numaralı Uludaz çalışmalarında çok güzel gözüküyor. Eski çalışmalarına nazaran şu an çok iyi durumda olduğunu gördüğüm Uludaz benim birinci atım. İkinci atım startta bazen çok oyalanan 1 numaralı Birdello. Arkadaşlar normal şartlarda burayı 4-1 geçeceğim ancak bu iki safkanın dışına çıkabilir diye düşünüyorum. Çünkü Birdello startta kalıyor. Yarış ağır gideceğini düşündüğüm için Uludaz en geri bekleme yapıyor. Bu yarışta tehlike 2 numaralı Makambo önde boş kalabilir. Dikkat edin bu safkana arkadaşlar. Daha sonra da çalışmalarında yine düzeldiğini gördüğüm 6 numaralı Jack Sparrow en büyük rakibi olur. Büyük şablonunda 9 numaralı Boomerang arkadaşlar. Bu 5 safkan buraya normal şartlarda yeterli. Daha büyük şablon arayanlar için de 7 numaralı My Perfection'ı öneririm arkadaşlar. Bu yarış biraz karışık. İlk atım 4 numara. Daha sonra 1 Birdello, 2 numaralı Makambo, ondan sonra 6 numaralı Jack Sparrow, 9 numaralı Boomerang ve 7 numaralı My Perfection'ı diye sıraladım arkadaşlar. Gelelim 5. koşuya. 19.30'da start alıyor. Şartlı 4 yarış. 4 ve yukarı Araplar 1500 metre kumda start alıyorlar arkadaşlar. Burada 1 numaralı Alemin Kralı bu gruptan bir gömlek üstün bir safkan arkadaşlar. Ben bu safkanın üstündeki aprantısıyla uyum sağlaması halinde kazanmasını bekliyorum. Rakip olarak da arkadaşlar, rakip olarak da önereceğim safkan 5 numaralı Amankaya. Bugün çalışmaları çok iyi ve 11 numaralı Ustaoğlu çalışmalarında adeta ayakları yere değmiyor. Bu iki safkan en ciddi rakibi olur. Daha sonra da 9 numaralı Gustav şeklinde sıraladım arkadaşlar. 1 numara risk sevenler için tek bile atılabilir. Dikkat edin arkadaşlar, bu grupta biraz denk atlar. Ama ben 1 numara büyük bir ihtimalle kazanır diyorum. Gelelim 6. koşuya. Sahil Kurtoğlu koşusu. 1400 metre kum grup 3 bir yarış. Arkadaşlar burada ilk atım 2 numaralı Megalomon. Halis Karataş'ta start alıyor. Son yarışında potada kaybetti. Sonlarda çok güçlü geldi ama kazanamadı. Bugün daha güçlü, daha güzel koşmasını bekliyorum. Halis Karataş da atı öğrendi. Bu yarışında büyük bir ihtimalle potaya atabilir. Benim ilk atım 2 numaralı Megaloman arkadaşlar. Çalışmalarında çok beğendiğim 5 numaralı Raul en ciddi rakibi. Daha sonra da 9 numaralı Redimensi son yarışında Megaloman'ı geçti ve bu yarışında daha iyi koşmasını bekliyorum. Arkadaşlar, normal şartlarda bu 3 safkan buraya yeterli. Ancak ben bu yarışın bugün karışık olduğunu düşünüyorum. Özellikle 4 numaralı Price bugün bir sürpriz yapabilir ve 8 numaralı Light of Darkness Özcan Yıldırım'la bu yarışta söz sahibi olabilir arkadaşlar. 1 numaralı Blaze of the Victory çok güçlü bir orijin ve çok kalite bir safkan. Ancak bugün biraz daha hazır rakipleri var. Eğer ki kalitesini konuşturursa 1 numara da bu yarışta etkili olur arkadaşlar. Ancak ben biraz daha zamana ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ama büyük şablon oynayanlar için öneririm arkadaşlar. Burayı bu şekilde geçiyorum. Gelelim 7. koşuya. 7. koşu Sancak Bey'i koşusu. Arkadaşlar, burada iki safkan buldum. Bu ikisinin dışına kolay kolay çıkacağını zannetmiyorum. Burada ilk atım 3 numaralı Mavi Rüzgar. Çalışmaları mükemmel arkadaşlar. Bu safkana dikkat edin. İkinci atımda 1000'ini 7 yapan 4 numaralı Rambay. 1000'ini 7 yaptığı için biraz tedirginim arkadaşlar. İdmanlarında üzerinde fazla gidildiğini düşünüyorum. O yüzden yarışta eksik koşabilir. 3-4'e burası kapalı. Bu iki safkanın dışına çıkacağını zannetmiyorum. Çok sürpriz ararsanız da arkadaşlar, Mehmet Kaya'nın bindiği Kaysbert yavrusu Gül Yaprağı'nı öneririm. Ben 3-4'ün dışına çıkacağını zannetmiyorum. Ama at ararsanız yine dediğim gibi 7 numaralı Gül Yaprağı. 8. koşu arkadaşlar, grup 2 yarış, 1900 metre çim, 4 yaşlı Araplar start alıyor. Arkadaşlar, bu yarışta ilk atım 4 numaralı Balalayka. Ben bugün çok iyi koşmasını bekliyorum. İkinci atım 9 numaralı Sürgüntay. Üçüncü atım 8 numaralı Selim abi ve arkadaşlar son atımda 2 numaralı Arifço. Arifço çok kalite bir at olduğunu düşünüyorum. Ben bu safkanın bazen çok ters yarışlar yaptığını düşünüyorum ve o yüzden bu safkanı kuponuma ekleyeceğim. İlk atım 4 numaralı Balalayka bugün iyi koşar arkadaşlar. Daha sonra 9 numaralı Sürgüntay, daha sonra 8 numaralı Selim abi ve 2 numaralı Arifço, bu şeklinde sıraladım. Eğer ki daha büyük kupon oynayacak olan arkadaşlar olursa burada 7 numaralı Nigbolu, 1 numaralı Anayurt şeklinde sıralarım. Ve en son atımda 5 numaralı Başar olur arkadaşlar. Ancak ben bu 4 safkanın dışına çıkacağını zannetmiyorum ama siz de yine de büyük şablon oynamak isterseniz ekleyebilirsiniz. Özellikle 4 ve 9 bir adım önde. Bu iki safkan bu gruptan biraz farklı. Daha sonra 8 numaralı Selim abi ve daha sonra 2 numaralı Arif Ço şeklinde sıraladım.
Gelelim 9. koşuya. Arkadaşlar, günün zor yarışlarından bir tanesi ancak benim ilk atım. Burada size 4 at önereceğim arkadaşlar. Bu 4 at büyük bir ihtimalle burayı kapatır diye düşünüyorum. İlk atım 12 numaralı Sancar. Rengin yavrusu, 6H rengin yavrusu. Çok kalite bir orijin bu safkan. İkinci atım arkadaşlar burada 1 numaralı Muzo Baba pilotunu buldu ve çalışmalarda düzeldiğini gördüğüm safkan bugün iyi koşar. Üçüncü atım arkadaşlar burada 6 numaralı Bey Hakan. Arkadaşlar bu ata dikkat edin. Bu at çok farklı bir at. Bugün yarın büyük bir patlama yapabilir. Daha sonra 9 numaralı Koca Polat şeklinde tutuyorum arkadaşlar. Bu 4 safkanın dışına kolay kolay çıkacağını zannetmiyorum. Büyük şablon oynayan arkadaşlar için de 2 ile 5 numarayı öneririm. Ben bu safkanlar arasında geçmesini düşünüyorum. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Arkadaşlar son ayak ilk atım 12 numara, ikinci atım 1 numara, üçüncü atım 6 numara ve dördüncü atım 9 numaralı Koca Polat ve daha büyük şablonlarda da 2 numaralı Kazanlı ve 5 numaralı 5 Kazalı şeklinde sıraladım. Herkese bol şans diliyorum. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Arkadaşlar videoyu izledikten sonra lütfen kanalıma abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.